Bir önceki dersimizde ne yapmıştık arkadaşlar? Bir adet üç fazlı asenkron motorumuzu start ve stop butonlarını kullanarak kontaktörle kumanda etmiştik ve aynı zamanda da motor koruma şalteri kullanarak da motorumuzu hem aşırı akıma karşı hem de kısa devre akımına karşı korumaya amaçlamıştık. Yani ne yapmıştık aslında? Aşırı akım koruma rölesi ile sigorta yerine motor koruma şalteri kullanmıştık. Şu anda sadece biz sigortanın yerine kullanıyoruz. Aşırı akım koruma rölesinin yerine kullanabilmemiz için ne gerekiyor? Burada motor koruma şalterimizin yardımcı kontaklarını da kullanarak aşırı akıma karşı motoru korumamız gerekiyor. Yani o zaman ne yapacağız arkadaşlar? Hemen semboller bölümüne geliyoruz. Bir adet kapalı kontak alacağız. Kapalı kontak diye yazdık ve semboller arasında geçiş yapıyoruz. Bakın burada işimize yarayacak sembollerden bir tanesini bulduk. Bunu alıyoruz, getirdik. Burada nereye yerleştirmemiz lazım arkadaşlar? Bizim motoru aşırı akım olması durumunda motor koruma şalterimizin aşırı akımı algılayıp motoru durdurabilmesi için buradaki kontaktörümüzün enerjisini kesmesi lazım. O zaman nereye bağlamamız lazım bizim bu kapalı kontağı? Hemen burada stop butonunun önüne yerleştirmemiz lazım. Stop butonunun önüne koyduk ve burada bize soruyor bak. Gördüğünüz gibi burada soru işareti yer alıyor. Yani henüz kapalı kontağımızı biz tanımlamadık. Neye ait olduğunu söylemedik. Hemen geldik burada bakın üç noktaya tıkladım. Burada iki tane kapalı kontak kullanabileceğim malzeme varmış. Bunlardan bir tanesi kontaktör, diğeri de motor koruma şalteri. Ben bu kapalı kontağın motor koruma şalterinin yardımcı kontağı olarak kullanacaktım. Hemen motor koruma şalterimi seçtim. OK tuşuna bastım ve tekrar OK dediğimde bakın ne yaptı burada? Kapalı kontağı bu şekilde getirdi ve dedi ki Q bir elemanının kapalı kontağı olarak bize burada isimlendirdi otomatik olarak. Ve aynı zamanda da bize satır ve sütununu söylüyor bakın. Diyor ki bu kontak Q bir isimli sembolün yani üçüncü sayfa ikinci sütundaki elemanın yardımcı kontağı diyor. Bak. Hemen geldim bakın. Burası zaten üçüncü sayfamız bizim. Hemen proje bölümünden, proje ağacımızdan geldik. Bakın üçüncü sayfamızın ikinci sütununda ve Q bir ismiyle burada sembolümüz yer alıyor. Şimdi arkadaşlar ne oldu o zaman devremiz? Şimdi bakalım buradan fazımız geldi. Start butonuna biz bastık. Start butonumuzdan geçti ve kontaktörümüzün bobini enerjilendi. Kontaktörümüzün bobini enerjilenince buradaki kontaklarını kapattı ve bizim motorumuzu ne yaptı? Enerjilendirdi. Nereden geliyor enerji? üç faz bizim motor koruma şalterimizden geçiyor ve kontaklarımızdan, kontaktörümüzün kontaklarından geçtikten sonra motorumuza ulaşıyor.
Elimizi start butonundan çektiğimizde ise ne yapacak? Kontaktörün bobinine gelen enerji kesildiği için buradaki kontaklar açılacak ve motorumuz duracak. Diyelim ki motorumuz çalışmaya devam ediyor. Biz elimiz start butonunda duruyor bizim ve motorumuz aşırı akım çekti. O zaman ne yapacak arkadaşlar burada motor koruma şalterimiz? Motorumuzun aşırı akım çektiğini algılayacak ve buradaki kontağın konumunu değiştirecek. Açacak ve motorumuzun enerjisini kesecek. Ve yine aynı şekilde arkadaşlar motor koruma şalterimiz kısa devre akımı oluşması durumunda da devremizi buradan keserek motorumuzun enerjisini kesecek. Şimdi kesikli çalışma devremizi tamamladık arkadaşlar. Kesikli çalışma devremiz standartta böyle çizilen bir devre. Tabii bu devre adı üstünde kesikli çalışma devresi. Yani start butonunda elimiz basılı olduğu sürece çalışacak. Start butonundan elimizi çektiğimizde ise motorumuz duracak. O zaman bizim ne yapmamız lazım? Eğer sürekli çalışmasını istiyorsak motorumuzun sürekli çalışma devresini kurmamız lazım. Yani bizim ne yapmamız lazım? Mühürleme işlemi yapmamız lazım. Arkadaşlar kesikli çalışma devresiyle sürekli çalışma devresinin ayrıyeten pano tasarımı derslerinde de görmüştük. İsterseniz oradan eğer bu konularla ilgili eksiğiniz olduğunu düşünüyorsanız o videoları izleyerek eksiklerinizi tamamlayabilirsiniz. Mühürlemenin ne olduğunu, sürekli çalışmanın, kesikli çalışmanın ne olduğunu oradan daha net anlarsınız. Ve burada projeyi çizerken de sizin için daha anlaşılır ve daha anlamlı olur. O zaman ne yapalım arkadaşlar biz? Burada ikinci bir devre olarak sürekli çalışma devremizi de kuralım. O zaman ne yapacağız hemen? Şuradan gelelim. Yeni bir proje oluşturalım. Geldik buradan. Hemen şuradan dedik ki yeni yeni. Geldi burada projemizin ismini soruyor. Hemen buradan Cofaso ders üç diyelim ve OK deyip projemizi oluşturduk. Ve tekrar burada ders üçün, Cofaso ders üçün üzerine geldik ve tekrar yeni dedik ve panomuz oluştu. Yeni devremiz ne olacak? Asenkron motorun sürekli çalışma devresi olacak. Kısaltma olarak yazıyoruz arkadaşlar. Baş harfleriyle neden kısaltma yapıyoruz arkadaşlar? Daha önceki projemizde hatırlarsanız ne yapmıştık? Biz burada malzeme listesi oluşturduğumuzda cihaz ismi kısmında çıkan asenkron motorun kesikli çalışma devresi kısaltması çok uzun çıkmıştı ve bizim satır ve sütunlarımıza sığmamıştı. O yüzden biz ne yaptık? Kısaltmalar şeklinde yaptık. Hemen buradan baş harflerini kullanarak kısaca yazdık. Tekrar geldik buradan arkadaşlar. Bastık ve çalışma sayfamız açıldı. Ve çalışma sayfamızda ne yapacağız biz? Asenkron motorun sürekli çalışma devresini yapacağız. Aslında yapacağımız işlem hemen burada kesikli çalışma devremizde sadece start butonuna paralel bir kontaktörümüzün açık kontağını yerleştirmek olacak. Yani aslında tamamen aynı devreyi kullanabiliriz. O yüzden tekrar aynı şeyleri yapmamak için ne yapıyorum buradan? Hemen geldim. Tamamını işaretledim ve sağ tıklayıp Buradan kopyala dedim arkadaşlar ve geldim yeni proje sayfama ve yapıştır dediğimde bakın buraya hepsi geldi. Ve sayfama uygun şekilde yerleştirdim. Komutu sonlandır dedim ve aynı projeyi buraya da kopyalamış oldum. Peki ne yapacağız şimdi? Şimdi sadece yapacağımız şey ne dedik? Start butonuna paralel bir K kontaktörünün açık kontağını yerleştireceğiz ve mühürleme işlemimizi yapmış olacağız. Hemen semboller bölümüne geldik. Hemen buradan açık kontak diye yazdık. Açıklama kısmında açık kontak yazan semboller arasında geçiş yapmak için ne yapıyordum? Mouse'umun tekerleğini kullanıyordum ve mouse'umun tekerleğini kullanarak açık kontak yazan semboller arasında bakın bu şekilde geçiş yapıyorum. İşime yarayacak kontağı buldum. Bakın burada açık kontağımı aldım ve getiriyorum. Tam start butonunun karşısına yerleştiriyorum. Start butonunun karşısına yerleştirdiğimde yine bana aynı şeyi soruyor. Diyor ki bu açık kontak neyin kontağı? Geldim buradan hemen. Diyor ki iki tane bu kontağı kullanabileceğin cihaz var. Bunlardan hangisi? Ben kontaktör K bir kontaktörünü seçiyorum. OK diyorum ve tekrar OK dedim ve getirdi. Buradan bakın K bir kontaktörümüzün açık kontağını otomatik olarak yerleştirdi ve buraya da arkadaşlar alt kısma da hemen şuradan bakalım. Bakın alt kısma da kontak numarasını otomatik olarak yerleştirdi. Ve biz ne yapacağız burada? Hemen geldik. S iki butonumuza, yani start butonumuza paralel olarak bağlayacağız. Şuradan hemen geliyorum. Bağlantı uçlarımı alıyorum. Hangisi lazım bana? Hemen şuradan arkadaşlar bakın bütün sembolleri burada göremiyorum. Ee, onun için ne yaparım? Şurada hemen küçük nokta nokta işaretler var. Buradan tutup bu şekilde çektiğimde bütün sembolleri karşıma çıkıyor. Ve buradan istediğimi seçiyorum. Bakın hemen burada bir T alacağım. Nereye kullanacağım bu T'yi? Geldim bakın buraya start ve stop butonunun arasına bir T yerleştirdim. Daha sonra bir de alt kısmına yerleştireceğim. Paralel devre yapacağım için. Ve aynı şekilde buradan bir köşe aldım. Bu köşeyi getirdim. Yine bakın K bir kontağının bağlantısıyla buradaki T'nin bağlantısını aynı anda hizaladığım zaman köşeyi yerleştirdiğimde bağlantım otomatik olarak yapılıyor. Aynısını alta da yapıyorum. Hemen buradan diğer doksan derecelik köşeyi de aldım arkadaşlar. Getirdim, iki ucu da hizaladım ve mouse'umun sol tuşuna bastım ve yine bağlantım otomatik olarak gerçekleşti. Ve geriye çekildim. Şöyle bakıyorum devreme. Gördüğünüz gibi mühürleme işlemini de ne yaptık arkadaşlar? Tamamlamış olduk. Şimdi devremize bir daha bakalım.
L üç fazım geldi bakın buradan. Q bir motor koruma şalterinin yardımcı kontağı, kapalı yardımcı kontağı üzerinden geçti. Stop butonuna geldi. Stop butonundan geçti ve buradan ben start butonuna bastığımda K bir kontaktörünün bobini enerjilendi. K bir kontaktörünün bobini enerjilenince açık kontaklarını kapattı, kapalı kontaklarını açtı. Tabii biz burada sadece açık kontak kullandığımız için açık kontaklarını kapattı ve motorum çalışmaya başladı. Ben start butonundan elimi çektiğimde artık bu kontak kapalı konumda olduğu için kontaktör kendi enerjisini kendi kontağı üzerinden almaya devam edecek. Ve böylece motorum ben stop butonuna basana kadar ya da motor koruma şalterim herhangi bir arıza tespit edene kadar, yani kısa devre veya aşırı akım nedeniyle buradaki Q bir kapalı kontağını açana kadar motorun çalışmasına devam edecek. Şimdi burada devremize birkaç şey daha ekleyelim. Mesela arıza lambası veya sinyal lambası ekleyebiliriz. Hemen şuradan çizim paletimi yerine yerleştiriyorum. Ve geldim. Şimdi buradan sinyal lambası sembollerden hemen sinyal lambası diye yazalım. Şimdi bu sinyal lambasını ne yapacağız arkadaşlar? Hemen şu bölüme yerleştirelim. OK diyelim. Şimdi bu sinyal lambasını hangi amaçla kullanayım? Arıza amacıyla. Yani Q bir motor koruma şalterim aşırı akım tespit edip kontaklarının konumunu değiştirdiğinde buradaki sinyal lambam da yansın. Hemen geldik arkadaşlar bakın. Tekrar bu bölümden açık kontak yazıyorum ve açık kontaklar arasında geçiş yapıyorum. İşime yarayacak kontağı buldum bakın. Hemen bunu alıyorum. Şuradan sinyal lambama bağlantısını yapıyorum. Ve hangi cihazın açık kontağı olduğunda hemen üç noktaya tıkladım ve geldim buradan güç şalterinin açık kontağı, yani motor koruma şalterinin açık kontağı dedim. OK dedim. Tekrar OK dedim ve Q bir olarak yeniden isimlendirdi. Ve buraya da açık kontağımı hemen yerleştirdi. Şimdi ne yapacağız? Buradan faz hattımızı vereceğiz sinyal lambamıza. Hemen buradan bağlantı T'mizi aldık arkadaşlar. Aynı şekilde hizaladık ve tıkladığımızda bağlantımız otomatik olarak yapıldı. Yani sinyal lambamız artık ne yaptı? Fazını buradaki buton kapandığında alacak. Peki bir lambanın çalışması için ne gerekiyor? Aynı zamanda bir de nötre ihtiyacımız var. Nötr hattımız da buradaydı bakın. Bu nötr hattımızda buradan bağlantısını yaptığımızda T'mizle devremizin arıza lambası da hazırlanmış oldu. Peki şimdi bu arıza lambasının değişimi gerekirse, bu arıza lambasının olduğu bölümde herhangi bir arıza çıktığında e, tamirat yapmam gerekirse ne yapacağım? Arkadaşlar onun için enerji altında iş yapmamamız için buraya bir sigorta yerleştirmemiz lazım. Aslında komple devreyi de durdurarak veya devrenin komple enerjisini keserek de e, arızamızı giderebiliriz. Ama bazı durumlarda motorun durdurulması istenmeyebilir. Yani motor durdurulduğu zaman sistemin yeniden çalışması çok uzun zaman alabilir. Böyle durumlarda motoru durdurmayı istemeyiz. O yüzden varsa bir arızamız motoru durdurmadan arızayı gidermeyi tercih edebiliriz. O yüzden de buraya ne yapacağız? Bir sigorta yerleştireceğiz. Hemen bu kısma geldik arkadaşlar. Otomat yazdık. Otomat yazdığımızda bakın otomatik sigortanın sembolü karşımıza geldi. Tek fazlı bir otomatik sigortayı hemen aldık. Bu bölüme yerleştirdik. Ve OK dediğimizde sigortamız da artık hazır. Artık bir arıza çıktığında ne yapabileceğiz? Sinyal lambamızı değiştirebileceğiz veya bu bölümdeki arızaları buradaki sigortayı indirerek giderebileceğiz. Ya da aynı şekilde sinyal lambamızın çekeceği akımı da kısa devre akımını da yine buradan sigorta üzerinden kontrol edebileceğiz. Tabi burayla ilgili hiçbir sorun yok. Buraya sigortamızı yerleştirdik. Fakat şu bölümde bakın dikkat ettiyseniz herhangi bir sigorta yok. Yani biz bu bölümde bir arıza olduğu zaman ne yapacağız? Kumanda bölümünde. Tamam, buradan motor koruma şalterini indirebilirsiniz. Ama buradaki kontak kapalı konumunda olduğu için yine sisteme enerji gelecek. O zaman aynı şeyi buraya için de yapmam gerekiyor. Yani bir sigortada bu bölüme eklemem lazım. O yüzden bu sembolleri biraz aşağı kaydırmam lazım. Hemen buradan aldım bakın, hepsini işaretledikten sonra aşağı doğru kaydırdım ve yine aynı otomatik sigortadan bir tane de buraya yerleştirdim. Ve OK dedim. Bakın zaten direkt F bir, F iki şeklinde numaralandırıyor. Şimdi burada bu lambamızın ne lambası olduğunu da yine devremizde yazalım. Arıza lambası olduğunu belirtelim. Hemen buradan geldik arkadaşlar. Metin konumlandır ikonumuza tıkladık ve karşımıza metin konumlandır ikonumuzun ayar menüsü çıktı. Hemen buradan metin kısmına arıza diye yazıyoruz ve OK diyoruz. Bakın dikkat ettiyseniz arızayı yazdık ve buradan H bir sinyal lambamızın altına yerleştirdik. Fakat baktım yazı boyutum biraz büyük geldi gözüme. Hemen üzerine tekrar çift tıklıyorum ve şuradan yazı boyutunu küçültüyorum. Mesela on punto yapalım. OK dedim. Biraz daha küçüldü. Ve bu şekilde de artık ne yaptık? Sinyal lambamızı da isimlendirmiş olduk. Peki başka nasıl sinyal lambaları kullanabiliriz? Örneğin üç fazın gelip gelmediğini gösteren bir sinyal lambası da kullanabiliriz. Hemen yine aynı şekilde buradan tekrar sinyal lambası yazıyorum.
Sinyal lambamı alıyorum buradan. L bir, L iki ve L üç için üç tane sinyal lambasını yerleştirdim. Ve şimdi bu sinyal lambalarının bağlantısını yapalım. Hemen buradan T'mi alıyorum. Nötrümüzü bağlıyoruz. Arkadaşlar burada sinyal lambalarımın eşit aralıklı olmadığını fark ettim. Hemen buradan geliyorum bakın. Sinyal lambamı işaretledim. Sola doğru kaydırdım. Ve aşağıdan da ekimi de aynı şekilde işaretledim ve sola doğru kaydırdım. Bakın bağlantıyı hiç bozmadan program kendi kendine devreyi düzeltti. Ve aynı şekilde yine sigortaya ihtiyacım olacak. Hemen buraya geldim yine. Otomat diye yazdım. Ve aynı şekilde buradan sinyal lambama aynı hizaya getirip yerleştirdim. OK dedim. üç fazımı da yerleştirdim. Şimdi fazlara bağlantıyı yapalım. Sigorta bağlantısını. L bir fazım, L iki fazım ve L üç fazım. Evet arkadaşlar, şimdi bağlantımız tamam oldu. Şimdi burada ne yapacağız? Altlarına yine bunları istersek isimlendirebiliriz. Hemen buradan metin kutumuzu aldık ve L bir yazdık. Birinci sinyal lambamız için ve getirdik buradan yerine yerleştirdik. Bakın L bir yazdıktan sonra puntoyu yine on punto yapalım. OK diyelim. Ve bakın şu anda istediğim boyutlara ayarladım. Şimdi artık üçünü de yazacağım. Boyut ayarları falan tekrar tekrar yapmak istemediğim için buradan yine kopyalıyorum. Yapıştır diyorum. Aynı şekilde ikisine de yapıştırdım. Komutu sonlandırdım ve üzerlerine çift tıklayıp buradan isimlerini değiştiriyorum. L iki fazla dedim. Buradan da L üç fazla dedim arkadaşlar. Ve sinyal lambalarımı yerleştirdim. Ve böylece ne yaptık arkadaşlar? Bir sürekli çalışma devresi tasarladık ve bu sürekli çalışma devremize bir tane arıza lambası, üç tane de sinyal lambası yerleştirdim. Böylece ne yapacağız? Bir arıza çıktığında eğer Q bir motor koruma şalterimiz devrenin enerjisini keserse arıza lambamız yanacak ve bu arıza lambası yandığında motor koruma şalterimiz bir arıza tespit etti ve motoru durdurdu diyeceğiz ve gidip arızayı gidereceğiz. Peki arkadaşlar, burada motor koruma şalteri kullanmasaydık ne yapacaktık? Motor koruma şalteri kullanmadan bu işlemleri nasıl yapardık? Motor koruma şalteri kullanmadan da, yani aşırı akım koruma rölesi ve sigorta kullanarak aynı devreyi tekrar tasarlayalım. Hemen buradan geldik, bakın yeni dedim.
Kaydet diyelim. Evet, yeni çalışma bölümümü açtım. Aynı devreyi tekrar tasarlamak istemediğim için geleceğim buradan. Yine aynı şekilde komple işaretleyeceğim. Sağ tıklayıp kopyala dedim. Geldim yeni çalışma bölümüne. Yapıştır dedim ve getirdim. Devreme aynı şekilde buraya yapıştırdım. Şimdi ben burada ne yapacağım? Q iki motor koruma şalteri yerine başka bir şey kullanacağım. Tabi buradan bu kontaklarımızı da çıkaralım. Artık bizim sürekli çalışma devremizde herhangi bir aşırı akıma karşı ya da kısa devre akımına karşı koruma yok motor için. Hemen buraya geleceğiz arkadaşlar. Yine semboller bölümüne geldik. Otomat yazmıştık zaten. Bu sefer üç fazlı bir otomat alacağız. Ve bu üç fazlı otomatı getireceğiz bakın. Burada hemen motorumuzu besleyen hat üzerine yerleştireceğiz. Okey dedik bakın. Ve artık biz ne yaptık arkadaşlar? Motorumuzu kısa devre akımlarına karşı korumasını sağladık. Ne yapacağız bir de? Aşırı akıma karşı koruma sağlayacağız. Arkadaşlar kısa devre akımıyla aşırı akım arasındaki farkı daha önceden de bahsetmiştik. Tekrar bahsedelim. Arkadaşlar sigortalar motorumuzu aşırı akıma karşı korur. Evet, ama sigortalar sabit değerlerde üretildikleri için hassas ayarlamalar yapamayız. Yani örneğin motorumuz on bir amperle çalışan bir motor olduğunu farz edelim. Ve bizim sigortamızın da en yakın değer on altı amper. on altı amperlik bir sigorta olduğunu farz edelim. O zaman ne olur? Motorumuz on beş amperle sürekli çalışsa sigortamız atmaz. Yani motorumuzu on bir amperle on altı amper arasındaki aşırı akım değerleri için korumasını yapamaz. O yüzden ne yapmamız lazım bizim aynı zamanda da bir aşırı akım koruma rölesi kullanmamız lazım. Yani o akım değerini, ayarladığımız akım değerini motorun anma akımına yaklaştırabileceğimiz, ayarlayabileceğimiz bir cihaz kullanmamız lazım. O da bizim bu devre için aşırı akım koruma rölesi olacak. Tabii aşırı akım koruma rölemiz aynı zamanda ismi neydi? Termik röleydi arkadaşlar. Termik diye yazdık bakın. Termik rölemizin kontaklarını getirdi. üç fazlı termik rölemizin. Ve arkadaşlar ben buradan termik rölemi alacağım ve burada kumanda devreme yerleştireceğim. Arkadaşlar ben burada termik rölemi kontaktörden sonraya yerleştirmek istiyorum. Hemen buradan kontaklarımı alıyorum. İşaretledim. Ve tutuyorum. Bu şekilde yukarıya kaldırıyorum biraz. Daha sonra buradan termik rölemi alıyorum ve buradan kontaktörün Kontaklarının çıkışına yerleştiriyorum ve OK diyorum. Ne yaptık arkadaşlar? Bakın termik rölemizin referans kontaklarını bu bölüme bağladık. Artık ne yapacak bu referans kontaklarım? Motora giden akımı ölçecek ve termik rölemin kontaklarının konumunu değiştirecek. Arkadaşlar bir de bize ne lazım burada? Termik rölemiz için açık ve kapalı kontak lazım. Buradan kapalı kontağımızı ne yapacağız? Hemen geldik yine termik yazdık ve termik kelimesi geçen semboller arasında geçiş yaptık. Termiğin kapalı kontağını bulduk arkadaşlar bak. Bu kapalı kontağı alacağım ve buradan kumanda devreme seri olarak bağlayacağım stop butonuma. Getirdim buraya bağladım ve yine bana soruyor bu neyin kontağı diye soruyor. Ve ben buradan aldım bakın. Hemen diyorum ki buradan termik rölenin kontağı. OK diyorum. OK diyorum. Bakın F on ikinin burada kontağı olarak bunu yerleştirdi. Ve böylece ne oldu bakın buradan gelen enerji kapalı kontaklardan geçti. Start butonuna bastım. Bobin enerjilendi. Kontaklarını kapattı. Motor çalıştı. Motor aşırı akım çekerse kontaklarının konumunu değiştirecek. Ve buradaki kontağı açıp kontaktörün enerjisini kesecek. Kontaktör de burada motorun enerjisini kesecek. Böyle yakından bakalım arkadaşlar bakın. Yine isimlendirdi. Klemens numaralarını verdi. Hangi sayfa ve sütunda olduğunu burada yazdı. Ve böylece bizim sembollerimizi zahmetsiz bir şekilde projemize yerleştirdi. Ve bakın burada aynı kontağı buradan terminde karşısına koydu. Ve bir de açık kontağını kullanacağız demiştik. Bu açık kontağı da ne için kullanacağız arkadaşlar? Sinyal lambamız için kullanacağız. Yani bir arıza çıkarsa buradan sinyal lambamız devreye girecek ve yanacak. Diyecek ki bir arıza var, motor aşırı akım çekiyor. Gel bu arızayı gider ustam diye bize bir sinyal verecek. Sinyal lambasını yakacak. Evet arkadaşlar ne yaptık? Hem motor koruma şalteriyle hem de aşırı akım koruma rölesi ve sigortayla motorun sürekli çalışma devresini ayrı ayrı tasarlamış olduk. Ve böylece de iki ayrı şekilde devremizi kurduk. Evet arkadaşlar bugünkü dersimiz bu kadar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.